Arkadaşlar aracımızın işlemleri bitti. Rot balansa getirdik. Dadaş rot balans. Zaten videosunu izleyeceksiniz. Bunun içerisinde olacak. Sıramızı bekliyoruz. Şöyle. İçeride bir araç var. Aracımızı alacağız. Rot balans işlemlerini göstereceğim inşallah.
Astra neydi bu?
Astra H 2004.
G H.
H aynen abi.
Heh. Fizik, biyoloji. Tamam.
Bilmiyorum ben.
Niye yapıldığına dair mi?
Benim kanalım var abi.
He?
YouTube'da kanalım var, oraya atıyorum ben.
He.
O yüzden böyle çekiyorum, müşteriler de izliyor. Ondan kaynaklı hem daha iyi oluyor abi. Müşteri başında olmuyor ya, görmüş oluyor. Öyle bir uygulama başlattım ben de.
Burayı da çek. Çek kardeş çek.
Çekeyim abi.
Çek. Çek abi çek. Beni de çek, beni de ünlü et abi. Beni de ünlü et. Ayar yapıyoruz, ünlü et beni de.
Dadaş Rot Balans'tayız arkadaşlar. Ümraniye'de.
Beni de ünlü et. Çek kardeşim de arabayı yapıyoruz. Uş, bu ne?
Abi onların ayarı komple bozuk olabilir. Kafamıza göre taktık.
Bu ne?
Rot başları.
Tamam abi. Halledim, hemen bakacağım.
Evet. Ünlü yapacağım abi seni.
Yap beni ünlü. Bak ayar yapıyorum. Dadaş Rot Balans Sedat Usta. Çamaçı kenara çekin.
Ekranı kapatıyoruz arkadaşlar.
Kesin ya.
Sesli abi, hepsi var. <laughs> Bir gün buraya insan yığılırsa bu yüzden yığılır, ben sana söyleyeyim.
He. <laughs> Yıkılsın kardeş. Yıkılsın. Korkumuz yok. Kaçarımız da yok.
Eyvallah abi.
Var mı?
Hiçbir zaman olmadı.
Heh.
Yine de olmaz.
Yine de olmaz. Yani flash da şöyle tut bir işe yarasın.
Tabii abi.
Heh, rotlar oldu.
Fazla var mı abi bozukluk yoksa?
Bayağı vardı.
Değil mi?
Hı.
Zaten salıncaklar yeni değişti.
Rotlar motlar hep değişmişti.
Askı rot, rot başı hepsi değişti.
Evet. Ay bismillah. Namazı da geciktirdik. Tüh. Saat kaç oldu?
Bakalım abi.
Çekil kardeş. Namaza yetiş.